Kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, tahıllardan sonra geçiyoruz endüstri bitkilerine. Endüstri ne demekti? Fabrikalarda ham madde olarak kullanılan bitkilerdir. Ekonomik değeri yüksek olan bitkilerdir. Endüstri bitkileri diyoruz arkadaşlar. Hemen birincisi neymiş? Şeker pancarı. Şeker pancarı ne ister? Şeker pancarı su isteği fazla olan bir bitkidir. En çok ekilen endüstri bitkisidir diyoruz. Şeker pancarı en fazla nerede görüyorum? İç Anadolu'da görüyorum. Şeker pancarını yetiştirirken arkadaşlar sulamak önemlidir. Ee, en çok ise nerede gördük? Biz Konya olarak karşımıza çıkıyor. Şeker pancarı en çok İç Anadolu, hangi il derse Konya olarak cevabını veriyoruz. Şeker pancarını hangi alanlarda kullanıyorum? Şeker pancarının posasından yem, küspe elde ediyorum hayvanlar için. Suyundan ise şeker üretilir diyoruz. Peki şeker pancarı neden kıyılarda ekilmez? Çünkü özellikle mesela neden Akdeniz'de ekilmiyor? Değil mi? Neden Akdeniz'de ekilmiyor? Bunun cevabı geliri yüksek olan ürünler ekilir. Yani Akdeniz'de arkadaşlar daha pahalı olan, ekonomik değeri daha yüksek olan ürünler tercih edilir diyoruz. Şeker pancarı gibi ya da işte e, buğday gibi ekonomik değeri yüksek olan e, bitkiler için yer işgali yapılmaz. Karadeniz'de neden şeker pancarı yoktur? Çünkü Karadeniz her mevsim yağış alır ve şeker pancarı da toprağın altında bulunan bir bitki, yumru bitki olduğu için arkadaşlar Karadeniz'de aşırı yağış aldığından çokça yıkanır ve şeker oranı düştüğü için kalitesiz şeker üretilmesin diye Karadeniz'de ne yapılmaz? Üretilmez. Çünkü şeker oranı düşüktür. Peki Erzurum, Kars, Ardahan'da neden şeker pancarı üretilemiyor? Çünkü Erzurum, Kars, Ardahan çok soğuktur. Donlu gün sayısı fazladır. Bu sebepten dolayı Erzurum, Kars, Ardahan'da yetiştirmek istesen de yetiştiremezsin. Doğal şartların sana e, vermiş olduğu imkanlar doğrultusuna uyan bir bitki değildir diyoruz arkadaşlar. Demek ki burada üç tane madde karşıma çıkıyor. Şeker pancarı en çok nerededir? İç Anadolu'dadır. Hangi ilde? Konya'dadır. Şeker pancarı neden Akdeniz kıyılarında yetiştirilmez? Çünkü Akdeniz'de ekonomik değeri yüksek olan bitkiler tercih edilir. Neden Karadeniz'de yetiştirilmez? Çünkü Karadeniz çok fazla yağış alır, şeker oranını düşürür. Bu sebepten dolayı şeker pancarı yetiştirilmez. Erzurum, Kars, Ardahan'da neden yetiştirilmiyor? İstesen de yetiştiremezsin kardeşim. Çünkü Erzurum, Kars, Ardahan çok soğuk günlere, e, günleri geçiren bir nedir arkadaşlar? Platomuzdur, bölümümüzdür diyoruz. Peki İç Anadolu'da arkadaşlar, İç Anadolu'da neden neden şeker fabrikaları, şeker fabrikaları tarlalara yakın yapılır? Yani ekim alanına yakın yapılır. Ham maddeye yakınlık burada ön plandadır. Şeker pancarı bozulabilen bir ürün olduğu için Hasat edildikten sonra yüklendi. Araçlara yüklendi. Fabrika çok uzaktaysa ulaştırma esnasında bu şeker pancarı buruşacak, suyu azalacak, bozulacak, çürüyecek arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bozulabildiği için çabucak e, şeker fabrikaları ekim alanına yani tarlalara yakın yapılır. İç Anadolu'da fabrika etrafına besi ve ahır hayvancılığı yapılır. Sebebi ise küspedir arkadaşlar. Küspeye daha çabuk ulaşabilmek. Yolda işte maliyet olarak ulaştırma maliyetini düşürmek açısından ne yapılıyor arkadaşlar? Yine besi hayvancılığı da e, fabrikaların etrafına kuruluyor diyoruz. Şeker pancarının arkadaşlar fazlası üretilmez. Yani elde kalmaz. Fazlası üretilmez diye de ne yapıyoruz? Eklemiş bulunuyoruz ve bitiriyoruz. Geliyorum ikinci endüstri bitkime. Tütün. Tütün yetiştirilirken su ister. Hasatta ise kuraklık ister. Hasat zamanında ise ne istermiş? Kuraklık istermiş. Tütün gerçekten arkadaşlar <clears throat> çok emek isteyen bir bitkidir. Tütünün en çok olduğu, en çok yetiştirildiği neresidir? Ege bölgesi, özellikle Manisa birinci sıradadır. Ardından Karadeniz ama Orta Karadeniz, Samsun tütün üretimini takip eder. Ve üçüncü olarak da Güneydoğu Anadolu'da arkadaşlar tütün üretimini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Adıyaman çevresi vesaire arkadaşlar meşhurdur hatta. E, demek ki tütünü en çok Ege, Manisa, ardından Karadeniz, Samsun, Orta Karadeniz ve onun ardından da Güneydoğu Anadolu diyoruz. Ve tütün devlet kontrollüdür. Neden devlet kontrollüdür? Çünkü kaliteli tütün üretmek açısından devlet kontrolü altında ne yapılır? Ee, üretilir diyoruz arkadaşlar. Demek ki ben şöyle yapacağım. E, ne, hangileri devlet kontrolündedir diye. E, çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Tütün demek ki neymiş arkadaşlar? Devlet kontrolündeymiş. Kırmızı işaretimizi bırakıyoruz. Devam ediyorum. Üçüncü endüstri bitkimiz arkadaşlar pamuk. Pamuk yetişme zamanında bol su ister. Hasat zamanında ise yaz kuraklığı ister arkadaşlar. Çekirdeğinden yağ elde edilir. Liflerinden ip elde edilir. Pamuk arkadaşlar lifleri e, kullanılarak ip elde edilir. İp de biliyorsunuz işte tekstil sanayide ne yapılıyor? Kullanılıyor diyoruz. Pamuk normalde arkadaşlar pamuk birinci sırada Adana Çukurova ön plandaydı. Fakat Güneydoğu Anadolu Projesi ile yani Güneydoğu Anadolu Sulama Projesi ile G A P ile birlikte şu anda pamuk üretiminde birinci sırada Güneydoğu Anadolu vardır. Özellikle Şanlıurfa, Harran Ovası'nı ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Ardından arkadaşlar yine Ege, Ova, Ege Ovaları ve Akdeniz, Adana Çukurova'da ne yapabiliyoruz?
Pamuk üretimini görebiliyoruz. Ama birinci sırada ne varmış? Güneydoğu Anadolu. Neden e, Güneydoğu Anadolu'ya kaymıştır? GAP projesiyle, yani GAP'la birlikte diyoruz arkadaşlar. Karadeniz'de yaz kuraklığı olmadığından dolayı pamuk arkadaşlar ne yapmaz? Burada yetişmez dedik. Peki Iğdır'da arkadaşlar, Doğu Anadolu'da Iğdır'da pamuğun yetiştiğini görüyorum. Iğdır'da pamuğun yetişebilme sebebi nedir? Mikroklima etkisidir. Yani özel e, arkadaşlar konumundan dolayı Iğdır'da pamuk ne yapılabiliyor? <clears throat> Yetiştirilebiliyor cevabını veriyoruz. Pamuk arkadaşlar ülkemizde çokça üretildiği için tekstil sanayisi ülkemizde ne yapmıştır? Gelişmiştir. Ve aynı zamanda pamuk arkadaşlar, pamuk e, taşınırken ulaştırma esnasında bozulabilen bir ürün olmadığı için çok uzak yerlere de ne yapılabiliyor? Taşınabiliyor. Hatta ihracı bile ne yapılıyor? Yapılıyor diyoruz. Ardından arkadaşlar dördüncü endüstri bitkime geldiğimde haşhaş karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar çekirdeğinden yağ, sütünden ise narkoz uyuşturucu e, elde ediliyor diyoruz. Haşhaşı en çok nerede üretildiğini görüyorum. Ege bölgesinde, özellikle Afyon'da haşhaş üretimi birinci sıradadır diyoruz. Ve ardından Doğu Karadeniz kıyıları hariç her bölgede yetişir diye de eklemek istiyoruz arkadaşlar. Haşhaş arkadaşlar kötü amaçla da kullanıldığı için devlet kontrolünde ne yapılır? Üretilen bir bitkidir. Demek ki kötü amaçla kullanıldığı için uyuşturucu zararlı bir arkadaşlar nedir? Ee, nedir? Maddedir. Bu sebepten dolayı devlet kontrolünde yine yetişen bir üründür diye işaretliyoruz. Ardından ne geliyor? Keten geliyor. Keten liflerinden halat, para, pantolon, keten pantolon dediğimiz arkadaşlar e, kullanmış olduğumuz kağıt paralar yine çabucak yırtılmıyor zaten. Hani mesela e, yanlışlıkla çamaşır makinesine atılan paraların yırtılmama sebebi ketenden yapılıyor olmasıdır. Normal kağıttan yapılsaydı yırtılır, ufalanırdı diyoruz. Liflerinden halat ve arkadaşlar yine para, pantolon gibi ketenden olan ürünler yapılıyor ve kendisinden de uyuşturucu yine elde ediliyor. En fazla yine nerede görüyorum? Afyon'da. Yine uyuşturucu, yine kötü amaçla kullanma dalları bulunduğundan dolayı yine devlet kontrolünde üretilir diyoruz arkadaşlar. Kenevir geldi. Yine uyuşturucu maddesidir arkadaşlar. En fazla keneviri nerede görüyorum? Samsun'da görüyorum. Yine bu da keyfi ve kötü amaçla kullanıldığı için arkadaşlar devlet kontrolündedir işaretini koyuyoruz. Ardından anason geliyor. İçki üretiminde kullanılır, rakı üretiminde kullanılır arkadaşlar. En fazla nerede görüyorum? Ege, Afyon, Uşak, Isparta'da yine Ege bölgesinde anasonu ne yapıyorum? Görüyorum. Yine bu da arkadaşlar nedir?
Ege bölgesinde yetiştirilen bir nedir arkadaşlar? Bitkidir dedik. Şimdi arkadaşlar toparlayacak olursak bu sayfamızı. Ee, endüstri bitkileri neymiş? Fabrikalarda ham madde olarak kullanılır. Ekonomik değeri yüksektir. Şeker pancarı en çok İç Anadolu. Neden Akdeniz'de yok? Daha pahalıları üretiliyor. Neden Karadeniz'de yok? E, çünkü yağış fazla olduğundan için şeker oranını düşürüyor. Neden Erzurum, Kars, Ardahan'da yok? Çünkü çok soğuk, isteseler de yetiştiremiyorlar. E, şeker pancarının bulunduğu yerlerde neden besi hayvancılığı var? Çünkü küspe var. Şeker fabrikaları neden şeker pancarı tarlaların etrafına yakın yapılıyor? Çünkü bozulabilen bir ürün olduğundan diyoruz arkadaşlar. Tütün geliyor. Tütün arkadaşlar en çok Ege, Manisa, Karadeniz'de Samsun ve Güneydoğu Anadolu ne yapıyor? Takip ediyor. Tütün devlet denetiminde olan bir üründür. Pamuk yine dediğimiz gibi en çok Güneydoğu Anadolu, ne ile birlikte? G A P ile birlikte cevabını veriyoruz. Iğdır'da neden var pamuk? Çünkü mikroklima etkisi bulunur dedik. Haşhaş en çok Ege, Afyon'da görülür e, ve haşhaşı siz her yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Haşhaşın mesela şöyle diyeceğim size, devlet kontrolünde olan bir bitkidir. Eee Bu nedir arkadaşlar mesela? E, zararlı yönlerde kullanıldığı için devlet kontrolü altında yetiştirilir diyoruz arkadaşlar. Her yerde kafanın estiği gibi üretemezsin. Tabii gizli bir şekilde üretenler dışında arkadaşlar. Çünkü her yerde yetiştirilen bir bitki. Keten yine arkadaşlar uyuşturucu olarak kullanılır. Yine devlet denetimi altındadır. En fazla Afyon. Kenevir en çok Samsun. Yine uyuşturucu devlet denetimi. Anason en çok Ege, Afyon, Uşak, Isparta çevresinde ne yapıyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar. Devam edelim endüstri bitkilerine arkadaşlar. Endüstri bitkileri e, bu kadarla sınırlı değil tabii ki. Bir diğer endüstri bitkimiz ise çay diyoruz arkadaşlar. Çay tiryakileri <coughs> için güzel bir bitki. Çay ekim alanı en dar olan bitkidir. Bol yağış ister, uzak doğu bitkisidir. Yine Güneydoğu Asya arkadaşlar ülkelerinden gelen bir bitkidir arkadaşlar. <clears throat> Çay arkadaşlar ekim alanı ne dedik? En dar olan bitkilerden bir tanesidir. Çay çünkü mikroklima bir bitkidir arkadaşlar. Tamamı Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. Özellikle Rize'de bu monokültür bitkisi olarak yapılır. Ardından Trabzon, Giresun gibi arkadaşlar şehirlerimizde de çay fazlaca ne yapılıyor? Üretiliyor. Monokültür ne demekti? Baskın bitki demekti. Tek bitkiyle baskın olma, olan bitki demekti. Rize'de monokültür olarak çay yapılıyor. Arkadaşlar çay da e, bozulabilmesi kolay olduğundan fabrikalar ekim alanına yakın kurulur. Bu sebepten dolayı çay fabrikalarını ben nerede görüyorum? Doğu Karadeniz'de görüyorum. Yine ham maddeye yakınlık burada ön plandadır. Çünkü çay yaprakları da yine arkadaşlar bozulabiliyor. Bozulabildiği için de hemen tarlaya yakın fabrikalar kuruluyor ve hemen işletime geçiliyor diyoruz arkadaşlar.
Ardından ayçiçeği. Ayçiçeği bir yağ bitkisidir arkadaşlar. Su ister ve hasatta da yine kuraklık ister diyoruz. Karadeniz kıyıları ve Erzurum dışında her yerde ayçiçeğini ne yapabilirsiniz? Yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Karadeniz'de neden yetişmez? Çünkü kuraklık yok arkadaşlar. Erzurum ise çok soğuktur diyoruz. Ayçiçeğinin sevmiş olduğu toprak türü hangisidir? Ayçiçeği vertisol toprakları üzerinde çokça ne yapılır? Yetiştirilir diyoruz. Bu yüzden ayçiçeği en çok nerededir? Marmara bölgesi, özellikle Ergene, Trakya e, çevresinde ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. İç Anadolu bölgesinde ise ayçiçeği daha çok çerez üretimi için kullanılır diyoruz arkadaşlar. Özellikle Konya'da da ayçiçeği üretimini görebiliyoruz. Aspir kolza yine yağ bitkisidir arkadaşlar. Biyodizel olarak kullanılır. Muş çevresinde, Muş'ta arkadaşlar aspir en çok ne yapılıyor? Üretiliyor cevabını veriyoruz. Gül de yine arkadaşlar yağ elde edilir. Göller yöresi Isparta gül üretimi için birinci sıradadır diyoruz. Soya fasulyesi yine yağ bitkisidir. Akdeniz, Adana'da ve Karadeniz'de ne yapılır? Soya fasulyesi üretilir cevabını verdik. Gelelim bir diğer bitkiye, zeytin arkadaşlar. Zeytinin ana üretim iklimi Akdeniz iklimi ister. Akdeniz iklimi kış ılıklığı istediğinden dolayı arkadaşlar şöyle bir şey olamaz. Mesela Konya'da KOP projesiyle Konya'da KOP projesiyle sulama gelirse orada zeytin yetiştirilir mi diye sorulursa hayır, yetiştirilemez diyoruz. Neden? Çünkü kış ılıklığı isteyen bir bitkidir. Zeytini en çok nerede görüyoruz? Ege, Edremit Körfezi'nde görüyoruz. Marmara Gemlik'te görüyoruz ve Akdeniz kıyıları, Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde zeytin üretimini görebiliyoruz arkadaşlar. Zeytin <clears throat> Güneydoğu Anadolu'da ise Gaziantep çevresinde yine zeytin yetiştirilimi ne yapıyor? Yapılıyor arkadaşlar. Rize'de yine yetiştiriliyor. Neden Rize'de zeytin yetiştirilir dersek mikroklima etkisiyle ne yapılıyor arkadaşlar? Yetiştiriliyor. Ve zeytin şöyle bir bitkidir. Devirli bir bitkidir. Hasat etme şeklinden dolayı arkadaşlar bir yıl çok fazla olurken bir yıl az ürün verir diyoruz. Hasat şekli nasıldır? Arkadaşlar zeytin ağaçları zaten, zeytin zaten bir maki çeşididir. Boyu çok uzun olan bir ağaç tipi değildir. Bu yüzden mesela eline bir değnek, bir çırpı gibi alınarak bunlar ne yapılır? Çırpılır. Çırpıldığı için de arkadaşlar bir yıl çok fazla ürün verirken bir yıl çok az ürün verir ve biz buna devirli bitki adını veriyoruz. Zeytin dünyada İspanya, İtalya, Yunanistan ve dördüncü olarak Türkiye arkadaşlar üretimde yerini alıyor diye de ekliyoruz. Gelelim diğer e, bitkilere. Fındık arkadaşlar her mevsim yağış ister. Karadeniz bitkisidir. Dünyada fındıkta birinci sıradayız. Muz kış ılıklığı ister. Tamamı Akdeniz'de yetişir. Ekim alanı çaydan sonra arkadaşlar en dar olan bitkidir. Yine Mersin, Antalya, Anamur çevresinde muzu ne yapıyoruz görüyoruz. Muz bize yetmediği için ithal ettiğimiz bir üründür. Turunçgil arkadaşlar kışın sıcaklığın sıfır derecenin altına düşmediği yerlerde görülür. Yani don istemiyor, kış ılıklığı istiyor.
Akdeniz, Ege kıyıları ve Güney Marmara, yani Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde turunçgili ne yapabiliyorum? Yetiştirebiliyorum. Bir diğeri ise yine Rize karşıma çıkıyor. Rize'de de turunçgil yetişiyor. Yine sebebi nedir arkadaşlar? Mikroklimadır cevabını veriyoruz. Zeytin ve turunçgil neden Rize'de yetişir? Mikroklima. Iğdır'da neden pamuk yetişir? Mikroklima etkisi cevabını veriyoruz arkadaşlar. Üzüm geldi sırada. Üzüm yetişme alanı en geniş ve üretimi en fazla olan üründür. İklim seçmez, her yerde yetişir ama en çok nerede görüyorum? Ege'de üretildiğini görüyoruz. İncir arkadaşlar soğuğu sevmez, kıyıda yetişir, kıyılarda yetişir. Ege, Aydın incirde birincidir. Dünyada ise yine kuru incir üretiminde arkadaşlar birinci sıradayız. Yine üzümde de arkadaşlar kuru üzüm e, üretiminde birinci sıradayız diyoruz. Fındıkta zaten birinci sıradayız cevabını veriyoruz arkadaşlar. Mesela diğer meyveler olarak kayısı Malatya arkadaşlar birinci sıradadır. Yine bunun da ihracı yapılır. E, önemlidir. Kaliteli bir ürün yetiştirilir diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Başka ekleyecek olursak elma arkadaşlar. Yine elma da her yerde yetişebilen bir üründür. Ekim alanı en geniştir. Arkadaşlar üzüm ve elma iklim seçmediği için ekim alanı en geniş olan bitkilerdir. Bu sayfayı da tekrar edecek olursak hemen bakıyorum, çay dedik arkadaşlar. Ekim alanı en dar bitkilerdendir. Bol yağış ister. Ana vatanı uzak doğudur. Tamamı Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. Dardır yani ülkemizin genelinde çayı ne yapamayız? Göremeyiz arkadaşlar. En çok Rize'de monokültür olarak yapılır. Trabzon, Giresun takip eder. Bozulması kolay olduğundan dolayı fabrikalar yakın yapılır. Bu yüzden fabrikaları nerede görüyoruz? Doğu Karadeniz'de görüyoruz. Ayçiçeği yağ bitkisi olarak kullanılır ve aynı zamanda çerez olarak kullanılır. Su ister, kuraklık ister. Karadeniz kıyıları ve Erzurum dışında her yerde ayçiçeğini ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Yetiştirebiliyoruz. Vertisol dönen toprakları gördüğümüzde ayçiçeğiyle hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İletişimini kuruyoruz, ilgisini kuruyoruz. Ayçiçeği en çok nerededir? Ergene, Trakya'dadır. Vertisol toprakları zaten Ergene, Trakya bölümünde ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Çerez olarak üretildiğinde ise Konya'da en fazla üretildiğini görüyorum. İç Anadolu çerezlik, yağ olarak da Marmara bölgesini görüyoruz arkadaşlar. Bir diğeri aspir kolza Muş, soya fasulyesi Adana Karadeniz, gül Isparta dedik. Zeytin devirli bir bitkidir. Neden devirli bitkidir? Hasatın, hasat şeklinden dolayı devirli bir bitkidir diyoruz. En çok Ege, Edremit, Marmara, Gemlik, Akdeniz kıyılarında zeytini görüyoruz. Güneydoğu Anadolu'da Antep çevresi, Kilis çevresinde de ne yapıyoruz? Zeytin üretimini görebiliyoruz arkadaşlar. Rize'de zeytin yetişir, sebebi mikroklimadır cevabını veriyoruz. Ve arkadaşlar devirli bir bitkidir diye de e, ne yapıyoruz? Hatırlatalım. Fındıkta e, dünyada birinciyiz. Karadeniz bitkisidir arkadaşlar. Muz da yine e, dar alanlı bir bitkidir.
Tamamı Akdeniz'dedir arkadaşlar. Mersin, Antalya, Anamur zaten muzu da meşhurdur. Yine ithal ediyoruz. Turunçgil yine Akdeniz ikliminde görülür. Üzüm her yerde yetişir. En geniş şekilde üretilen bitkidir. İncir arkadaşlar yine ne diyoruz? Ege, Aydın birinci sıradadır. Şimdi arkadaşlar hani bu Ege'de birinci olanları biz ne diye kodlayabiliyoruz? Bu yıllardır süregelen bir şeydir. Ege'de üretilen ürünleri, birinci olunan ürünleri <clears throat> Zühti diye ne yapabiliyoruz? Kodlayabiliyoruz. Ne demek zühti? Ege'de birinci olunan ürünler mesela diye bunu hatırlatmak istedim. Zühti diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Yazıyoruz. Zühti'nin Z'si zeytin, Ü'sü üzüm, H'si haşhaş arkadaşlar, e, T tütün ve İ ise incir olarak Ege'nin arkadaşlar birinci olduğu ürünler karşımıza çıkabiliyor.